Ki o hasret, yani yılda bir yenen o hasret İstanbul'un, Ankara'nın, Anadolu insanının sadece tatil yörelerine gittiğinde yedikleri çöp şişi İstanbul'a ayaklarına kadar getirdiğimiz zaman büyük bir beğeni kazandı. O beğeninin neticesinde de işte biz aşağı yukarı bir buçuk yıl gibi kısa bir süre içerisinde hızlı bir e, büyüme süreci yaşamış olduk. Gerçekten beğenildi. Hatta ben size şöyle bir örnek ekonomik olarak verebilirim büyüklük anlamında. E, biz ayda bir milyona yakın çöp şiş üretiyoruz ve satıyoruz. Bu da işte bir porsiyonda on dört adet olduğunu bölersek altmış, altmış beş, yetmiş bin civarlarında porsiyona denk gelir.
Yani altmış yetmiş bin kişi sizde e, her ay e, çöp şiş yiyor.
Her ay, her ay çöp şiş yiyorlar. Evet. Bu iyi bir rakam.
E, bu ağırlıklı yirmi iki şube İstanbul ağırlıklı.
Şöyle e, ağırlıklı İstanbul tabii.
İstanbul.
İstanbul.
İstanbul ağırlıklı. İstanbul.
İstanbul'un Anadolu yakasında doğduk biz. Avrupa yakasında altı şubemiz var. Onun dışında işte Ankara, İzmit ve Isparta'da şubelerimiz var.
Yani e, İstanbul'a çöp şiş geldi ve İstanbullu çöp şişi tuttu.
Zaten biliyordu, zaten biliyordu.
Anladığım kadarıyla.
Bilmeyenler öğrendi.
İstanbul'da yemeği daha doğrusu, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani onu daha çok tatile giderken, gelirken ya da o bölgelere gittiğinde tadıyordu.
Her geçen gün artıyor tabii sayı. Bir de orada şey de önemli, lokasyon da çok önemli.
Şimdi
Sizin nerede bulunduğunuz çok önemli. İşte biz aşağı yukarı bir yıldır A V M'lere de girdik. A V M'lerde zaten iyice tanınırlığımız arttı.
arttı. Şimdi e, yirmi iki şube İstanbul e, ağırlık, e, Anadolu'ya da e, İstanbul dışına daha doğrusu e, yaygınlaşma başladı. Ama sizin e, benim hep konuştuğum, yani kendi kendime sorguladığım bir Türk markası niye dünyada gıda sektöründe yoktur sorusunu da siz de herhalde gündeme getirdiniz ki e, yurt dışına açılma e, çalışmalarında düğmeye bastınız.
Tabii. Var. Evet. Evet.
Herhalde Almanya'da e, bir çalışma var.
Evet.
E, ardından belki Londra mı olacak bilmiyorum.
Şimdi şöyle, önce sorunuzun başından geleyim.
Nasıl bir çalışma?
Genel bir değerlendirme yapayım. Sonra bize tekrar dönerim. Şimdi e, gerçekten e, tespitiniz doğru. Henüz bir Türk gıda markası e, uluslararası e, platformda markalaşmayla ilgili bir hamle yapabilmiş değil. Bunun belli nedenleri var. İşte Londra'ya giderseniz çok tanınmış bir kebapçı bulabilirsiniz. Almanya'da çok sayıda çok kebapçı bulabilirsiniz. Ancak markalaşmak anlamında bir markalaşmış olanı bulmak mümkün mü? Henüz değil. Şimdi halbuki ülkemize döndüğünüz zaman son on beş yılda gerçekten e, yurt dışında uluslararası marka olabilme özelliğine sahip olan markalar oluştu bana sorarsanız. Hem e, tabii hem hem e, yurt içi e, çalışmalarını tamamladılar.
Bazılarının çabaları da var.
Hem yeterli sermayeyi oluşturabildiler, hem de tecrübe edindiler yurt dışında bu yapılanmayı e, gerçekleştirebilmek için. Ama tabii bu bir süreç meselesi. Burada hükümetin e, aşağı yukarı on yıl öncesinde başlatmış olduğu bu Turquality'den de mesela bahsedebiliriz. Turquality e, e, daha ziyade e, tekstil sektöründe çok değerlendirildi. Gıda sektöründe benim bildiğim kadarıyla şu anda iki firma bundan yararlanabildi. Büyük imkanlar sağlıyor. Bence bir Türk markasının uluslararası marka olma yolunda inanılmaz destekler veren bir program. Tabii ki belli zorlukları var. Tabii ki belli süreçlerin yaşanması gerekiyor o destekleri e, e, devletten alabilmek için. E, o anlamda ben önümüzdeki beş yıl içerisinde e, artık
Bu süreci tamamlayan firmaların açılacağını düşünüyoruz.
o açılacağını düşünüyorum.
Yani bu arada hemen ha,
Açıkçası markadan söylemeyeyim burada ama zaten bizim çok önümüzde. on on beş yıl önce bu sektörde markalaşma çalışmalarını başlattı. Bugün çok iyi noktalara gelmiş. yüz şubeli, iki yüz şubeli markalarımız var bizim.
var. Şimdi gidiyorlar, e, başarılı olanlar da var.
Ve onlar yurt dışına gidiyorlar yavaş yavaş.
Bu, bu arada parantez içinde Turquality olayını da bir açalım.
Tabii.
Yani Türk markalarının yurt dışında tanıtımlarına özellikle destek veren, e, işte mağaza açmada vesairede onlara destek veren bir e, proje.
Destek vermek maksadıyla aynen öyle. Hibe proje.
Hibe projesi. E, zaten amacı da Türk markalarını yurt dışına açmak.
Açmak, evet.
Yani o e, bağlamda hareket ediliyor. Bu e, projeden yararlanıp yurt dışında şu anda üç beş e, dükkan açan ya da mağaza açan e, firmaların olduğunu e, biliyoruz.
Evet.
E, bunlar yani ben hep e, böyle e, kentlerin yoğun sokakları, yoğun caddelerinde, yani insanların yoğun olarak yaşadığı caddelerde, işte Londra'nın merkezinde, Frankfurt'un merkezinde geçerken böyle bir sürü markayla karşılaşıyorsunuz. Bu e, giyim, mark giyim markaları olabiliyor, işte parfümleri olabiliyor vesaire falan, e, gıda markaları olabiliyor.
Evet.
Orada birkaç tane de Türk markasının olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü eğer olmazsak biz o işte hayalimizdeki dünyanın on e, ekonomisinden biri olma şansımızın olmadığını düşünüyorum.
Evet. Ekonomisi içine girme kesinlikle doğru. doğru.
Yani o markaların içinde e, yer alır mı peki sizin markanız o süreçte?
Evet.
Yani bir beş yıl içinde, on yıl içinde.
Şimdi biz tabii, evet, yani evet, biz olayın daha henüz çok başlangıcındayız.
Başladı.
Ee, hedeflerimiz arasında tabii ki e, markamızı yurt dışına taşımak var. Hatta biraz önce saydığımız o büyük yüz yüz elli şubeye gelmiş markaların e, yapamayacağı, yapmadığı hızda biz yol aldık. Hatta şu anda bir iki projemizden bahsedebilirim. E, Almanya'da çok ciddi bir master franchise görüşmemiz var. Azerbaycan'da çok ciddi bir master franchise görüşmemiz var. İngiltere'de çok ciddi bir master franchise görüşmemiz var. Ve de işin çok enteresan tarafı Kanada'da çok ciddi bir master franchise.
Ha.
Evet, ısrarla da. Çünkü şimdi oraların şöyle bir özelliği var.
Bizim ana, ana ham maddemiz kırmızı et. Ee, ve Türkiye'de maalesef şu anda kırmızı et son derece pahalı. Hakikaten büyük sıkıntı var. Ee, bunun tabii e, siyasi tarafları var. E, irdelenmesi gereken çok ciddi tarafları var ama et çok pahalı. Bu saydığımız ülkelerin ise en büyük özelliği ana ham maddemiz, bizim ürünlerimizin ana ham maddesi et, kırmızı et çok çok ucuz. Yani e, belki oralarda işçilik biraz yüksek olabilir ama ana ham madde çok düşük. Ve bizim konseptimizi gelip görüp ürünlerimizi yiyen bazı iş adamları mutlak surette, Dubai var mesela şu anda. Hatta belki e, bir on gün içerisinde bir ziyaretimiz olacak oraya. Çok ciddi bir şekilde, yani biraz önce söylemeyi unuttum onu, bir master franchise görüşmesi için gideceğiz. Şu anda son detaylarını görüşüyoruz ki gitmişken belki orada bir takım hamleler yapma imkanı da olacak. Dolayısıyla konsepti çok beğeniyorlar. Ee, bizim konseptimizin adı hızlı servis restorancılığı. Yani biz ağır bir restoran değiliz, fast food da değiliz. Yaklaşık restorana girdiğiniz andan itibaren on on iki dakika içerisinde servisinizi alabildiğiniz ve kırk beş dakika içerisinde veya en geç bir saat içerisinde yemeğinizi yiyip, tatlınızı yiyip kalkmış olabileceğiniz bir konseptimiz var. Tabii bunun yanı sıra fiyat mekanizmamız da çok uygun. Şimdi bu tabii ki çok büyük beğeni kazanıyor. Çünkü öbür türlüsü fast food var. Ee, ağır servis restorancılığı zaten var. Yani Türkiye'de de var, yurt dışında da var. Steakhouse'lar var, kebapçılar var vesaire. Bizimki arada. Yani fast food'u tercih etmeyip de ağır servis almakta istemeyenler için ideal bir nokta. Onun için de çok tercih ediliyor ve bu yüzden de üzerimizde ciddi bir baskı var. Gelin bu konsepti işte Almanya'ya taşıyalım, Dubai'ye taşıyalım, Azerbaycan'a taşıyalım diyenler. Tabii bizim de kendi gerçeklerimiz var. Nedir bu? Çok yeniyiz. Ben bir bebek olarak değerlendiriyorum henüz çöpçü, işte bir buçuk yaşında bir bebek. Süreçlerin tamamlanmasından önce bu hamleleri yaptığınız zaman buralarda bir takım sıkıntılar yaşamayalım diye.
Yanlışlıklar yapabilirsiniz. Evet, tabii, doğru.
Tabii yani onun için
Standardın vesairenin tutturulması noktasında.
aynen öyle. Önemli olan tabii ki buradaki e,
Ama bu saydığınız yerler, sözünüzü kestim.
estağfurullah.
Yani saydığınız noktalar aynı zamanda dünyanın e, işte gidip gördüğü noktalar. Yani Azerbaycan için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Evet, evet. Tabii.
Yani o belki sizin başka e, kentlere, başka ülkelere e, açılmanızın da önünü açacak. Yani e, showroomlar e, gibi olacak belki sizin için o, o ülkelerde olmak.
Haklısınız. Tabii ki, tabii ki.
Yani Dubai'de olmak, dünyanın bir sürü e, değişik ülkesinden Dubai'ye gidenler var, iş için gidenler var. Onu görecekler belki.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani o e, görerek e,
Tabii. Zaten bir başlamış olmanız çok önemli.
evet.
Ondan sonrası
Peki yani şimdi bu baktığımızda e, hem zamanlama açısından e, yani dediğiniz gibi on yıllardır Türkiye'de gıdada olan e, markalar e, işte bunlar işte çok Başka şubemiz yokturdan birkaç şubeye e, geçtiler ama böyle bir türlü e, Türk e, markalarını yurt dışına açma, biz gıdada da olabiliriz demeyi düşünmediler herhalde. Ki siz yani bir buçuk iki yılda bu noktaya geldiyseniz bu bir bakış açısı mıdır? Nedir? Yani bu, bu burada bir problem var herhalde, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani Türklerin bizi yemezler, bizim yaptığımızı yemezler gibi bir e, anlayış mı oluşmuş?
Kesin. Şimdi o yok. O son cümlenizi, yani ilk cümlenizi birebir e, tamamlayıcı şeyler söyleyeceğim. Son cümlenize şöyle katılmıyorum. Bizi yemezler diye değil. Tam tersi, başka şubemiz yoktur deyip yurt dışında falan başka bir şube açmayı düşünmeyen de açsa çok başarılı olacağını biliyor ama bu bir yeterlilik meselesi. Yani ide- hayır, hayır, idari yeterlilik.
Finansal yeter. Yok.
Korkuyor. Ben orada ne yaparım diyor. Öyle bir vizyon yok baktığınız zaman. Öyle bir vizyonu yok. Dolayısıyla tercih etmiyor. Halbuki, halbuki şimdi e, ben mesela çok e, profesyonel hayattan geliyorum. E, uluslararası e, iş ortamlarında bulunmuş birisi olarak oralarda iş yapma tekniğini biliyorum. Bunun hiç zor olmayacağını biliyorum. Yani benim için tabii kesinlikle, kesinlikle.
O bir avantaj mesela. Sizin için bir avantaj. Evet.
Zaten bugün bir de e, bizim e, birçok markamızın altyapısına baktığınız zaman usta kültüründen geliyor.
Ha, usta kültürüne göre.
Evet.
Biz biz diyorsunuz iş, yani işletmeci ya da yani belki siz çöp e, şiş yapmayı bilmiyorsunuz ama nasıl, kimin nasıl yapacağını, kaç dakikada e, işte oradan yiyip insanın çıkınca doğru olacağını, e, bunları bilebiliyorsunuz.
Biz usta kültüründen gelmiyoruz tabii. Yani, kesinlikle evet. Onun organizasyonunu yapıyoruz. Aynen. Kesinlikle.
Bunlar da önemli şeyler tabii. Yani bu da önemli şeyler.
Kesinlikle evet. Ama usta kültüründen gelen o hamleleri yapma konusunda sıkıntı çekiyor. Usta kültüründen gelip bugün büyümüş olanlar yurt dışına çıkarlar. Neden? Bir sermaye birikimine ulaştılar. İkinci jenerasyon geldi eğitimli.
Profesyonel kadrolarla çalışıyorlar.
Tabii profesyonel kadrolar oluştu. Onlar için artık çok daha kolay olur diye düşünüyorum.
Kolay olur. Şimdi tabii bir de şöyle bir avantajı var. Siz mesela yurt dışına çıkıp başarılı olsanız, işte Londra'da, Kanada'da, işte Almanya'da bir takım şubeleriniz olsa ve oralarda Türkiye bir Türk markasının bu işi iyi yaptığı anlayışı yaygınlaşsa arkanızdan geleceklerin işi de çok kolay olacak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin rakiplerinizin işini de kolaylaştıracaksınız aslında.
Doğru söylüyorsunuz tabii ki, tabii.
İlk, ilk olmak ya da orada yani şimdi pizza bir İtalyan markasıdır ve orada yenir. Öyle bir anlayış var dünyada. Ee, onun önünü açan ilk başta kim yaptıysa, hangi aileler gelip de bir yerlere yerleştiyse onlar işi e, çok başarılı bir şekilde uygulamışlar.
Çok da başarılı oldular tabii.
Sizin de böyle bir lokomotif tarafınız olacak. Yani o anlamda e, e,
E, hedeflerimizin arasında var, öyle söyleyeyim. Yani hedeflerimizin arasında var ve bu sene mutlaka e, minimum bir, belki iki ülkede bir master franchise e, anlayışıyla e, bir başlangıç yapmak istiyoruz.
Şey bulmak kolay mı? Yani buna e, mesela e, o finansal anlamda destek bulmak kolay mı?
Ee,
Yani bu işi iyi bir yatırım olarak görüyor mu?
işte, tabii şöyle var.
E, fonlar diyelim, öyle ifade edelim.
Şu anda e, onu da burada ifade edebilirim. Mesela biz daha e, oldukça küçük olmamıza rağmen e, zaman zaman e, bazı aracı kuruluşların çabasıyla e, Avrupalı fonların işte sizden hisse alalım dedikleri bir takım görüşmelerle e, de yapıyoruz. Yaptık. Hala da yaptığımız da var. Şimdi bir de şöyle de bir şey var. Son iki yılda büyük holding ve sermaye gruplarının gıda yatırımları sektörü çok cazip kılmaya başladı.
Cazip kılmıyor.
Ben isterseniz size birkaç da rakam vereyim. Mesela Türkiye'de sadece restoran sektörünün, sadece restoran sektörünün yıllık cirosu kaydi olan, tabii mutlaka gayri kaydi olan da vardır diye düşünüyorum ben, sekiz on milyar dolar düzeylerinde ve bu paranın en büyük özelliği nakit dönmesi. Yani para ya nakit olarak bugün cebinize giriyor ya da kredi kartıyla bir ertesi gün hesabınıza geçiyor. Bu çok önemli bir özellik. Hmm. Sadece fast food sektörünün büyüklüğü,
Başkalarını kışkırtıyorsunuz. Rakip gelecek size bu arada.
vallahi rekabet rekabet güzel bir şey.
Geç.
Yani yapabilen tabii ki gelecek, evet. Yapsın, hiçbir sıkıntısı yok. Biliyorlar zaten.
Müthiş, müthiş bir rakam on milyar dolar.
E, o civarlarda tabii. Yani e, gıda sektörünün büyüklüğüne bakarsanız yüz milyar dolarlar civarında rakamlar telaffuz ediliyor.
Evet, müthiş bir rakam. Doğru.
yüz otuz milyar dolar civarında. Sigarayı da içine alan bir anlayış var tabii orada. E, telaffuz ediliyor. Büyük bir rakam bu. Ama restoran işte on milyar dolarlar civarında.
Yani Türk halkı dışarıda yemek yemeye e, giderek artan bir şekilde zaman ayırıyor ya da para ayırıyor.
Her geçen gün artıyor. Her, her geçen gün artıyor. Kesinlikle, kesinlikle. Sırf fast food'un bile cirosunun dört beş milyar dolarlar düzeyinde olduğu rakamları var.
Evet.
E, dolayısıyla sektör cazip. Zaten hepimizin basından da takip ettiği üzere çok büyük holdingler ve sermaye grupları giriyorlar.
Buna giriyorlar, evet.
Büyük paralar harcıyorlar.
Son zamanlarda bazı e, büyük kuruluşların buna girdiğini.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Size başarılar diliyorum.
Rica ederim.
İnşallah uluslararası düzeyde bir Türk markası olarak gıda sektöründe var olursunuz.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Efendim, yeşil ekonomiyi noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Yaşam Mimarı Ağaoğlu Yeşil Ekonomi'yi sundu.
Soğuk kış günlerinde kabani botlarınızı